Arkadaşlar kahvemi yaptım. Annemle birlikte içeceğiz şimdi balkonda. Hava güneşli, çok güzel. Şöyle bakın. Annem yanına bir şeyler istemedi. Sevmiyor onun için. Biz Türk kahvesi içiyoruz. Samet de Nescafe. O Türk kahvesini sevmiyor. Balkona gidelim. Güneşli bir hava. Kahvemizi içtik. Şunları tut. Al hadi oyna dayınla Jenga. Şuraları halledeyim.
Boşluk nerede acaba?
Ne diyecektim size?
Öyle değil.
Bizim dünden biraz şey kaldı ya, içli köfte.
Kaldı.
Bugün de yanına patates salatası yapacağız.
Şöyle ortasına.
Ondan sonra yani yemek var. Şunu da sileyim de.
Aynen.
Dün kahve yaparken var ya buradan taşacak gibi oldu. Buralar hep kirlendi, sildim. Şöyle.
Tamam bırak.
Allah. Ay bu köşeye böyle koyuyorum mecbur ama.
Tamam öyle.
Siz görüyor musunuz? Ay bugün kendimi yorgun hissediyorum ya. Şunu elimde yıkayacağım. Şu bardakları. Ben bugün cam balkonu silecektim. Sonra annem dedi ki sağanak yağış varmış Adana'da. Başka illerde de varmış.
Bizim
Yarın. O yüzden şey yapmadım yani. Silmeyeceğim ama mutfak dolabının için dışını hep yapmam lazım. Can Muhammed sen niye üstünü değiştirmedin hala? Ha?
bekleyin şunu tam dengeli yap. Hiç ver bakalım.
Nefes çorabını giy. Çorabını giy kızım.
Tamam.
Anneme dedim ki ne? Şu şeyler var ya hani. Aa anne sen buradayken o şeyleri götür. Hani yastık kılıfı var ya büyük diyordum. Şimdi tahmin.
He.
Onları götür de onu tek bir yastık boyutuna getir.
Hmm.
Bir de anneme dedim bu dışarıdaki hani balkondaki şeyler var ya.
Tamam.
Masa sandalye yani sandalye. Onun ıı, şeyi minderi çok geniş.
Minder.
Böyle annem içinden biraz pamuk alacak, dikecek. Şimdi onu yapabilir mi?
Tamam.
Ee, onu yap şimdi. Hiç kullanamıyorum o yüzden.
Kim başlıyor?
Bak size göstereyim.
Oho. Üstüne mi koyacağız?
Aa, apartmanda temizlik mi oluyor?
Almıyor.
Ses geliyor ha. O kapının önündeki şeyi alırdım. Viladayı.
Çabuk mu yıkar?
Topla demişlerdi.
Altın bu gittikçe aşağı gider öyle olur.
Ha?
Dur nefes. Nefeste ondan sonra sen alıyor.
Anne o zaman o yastık kılıflarını çıkaracağım, açmıyor. Çünkü sonraya kalırsa şey olur, unuturuz.
Yanma sende. Yan koy. Ha tamam.
Bak kız temizliğe mi geldiler?
Nefes düşecek böyle ya, ben burada almıyorum.
Nefes. Kapıyı aç hele bir, temizliğe mi gelmişler? O viladayı kaldırayım oradan.
Tamam.
Kapıyı aç hele.
Bekle.
Aç kızım kapıyı. Öyleyse alayım o viladayı oradan.
Bekle.
Ha?
Yok.
Gelmemişler mi?
Taşınıyorlar.
Taşınıyorlar mı?
Nefes gel, sıra sende.
Berat bunlardan ev yapar.
Yani şimdi bacılar ya, benim temizlik yapmam niye dert oluyor ben anlamıyorum. Pis olmaktansa ben temizlik yapmayı tercih ediyorum. Yani niye dert oluyor ben anlamış değilim. Sizin evinizi mi temizliyorum? Yok. Sizi mi rahatsız ediyorum? Kendi evimi, yaşadığım yeri temizliyorum. Bunun neresi garip? Ha? Neresi garip bunun? Yani böyle temizlik yapanlar, aa ne kadar temiz, böyle izleyenler. Ben temizlik yapınca e, yorum yazmış biri. Galiba şey, tedavi olması lazım temizlik hastası. Aslında ya tedavi olmak ayıp bir şey değil. Ben iyiyim, benim bir şeyim yok. Ben bunu her zaman anlatıyorum. Ha, psikoloğa, psikiyatriste gittim de size çekiyorum değil mi? İstesem sizden gizlerdim. Çekiyorum, evet bunun için gidiyorum diyordum değil mi? Bence var ya, sizin gitmeniz lazım böyle yorum yapanlar. Bir tedavi olmanız lazım. Çünkü yani normal bir insan böyle yorumlar yapamaz. Vallahi. Asıl tedavi olması gereken sizsiniz.
Temiz olunca takıntılı mı oluyorlar?
Gerçekten. Aynen. Yaşadığım yeri temizliyorum. Bunun neresi garip? Her zaman ben de yerleri siliyorum. Toz alıyorum, süpürüyorum. Hani bunun neresi garip?
Onlar yapmıyor herhalde.
He. Bence bunun yapılmaması saçma ya. Bir insan yaşadığı yeri temizlemeli.
Ee,
Ben öyle duramam yani. Ben seviyorum. Temizlik yapınca bana iyi geliyor. Bana iyi gelen şeyleri ben yapıyorum. Halı almama da takmış birisi. Devamlı halı alıyormuşum. Devamlı halı mı alıyorum bacılar? Ta ilk taşındığım zaman takipçim gri halı yaptırmıştı. Hatırlıyor musunuz? Tüylü. Onu da ben size anlattım da önceki izleyenler bilir. Hani onu da ben e, yıkamacıya verdiğim için Sıcak suyla yıkamış, keçe gibi olmuş. Gördünüz, ben size gösterdim. O halı öyleydi. E bir tane de halım bu var. Bir tane de bunu bir buçuk yıl önce almış. Hani diyordum ileride evim olursa Allah'ım bir şey, hani böyle e, hayal ediyordum. Anladınız mı?
Biri yazlık, biri kışlık.
He, yani iki tane topu topu halım var. Başka bir şey yok ki ne. Devamlı halı alıyorum. Görüyorsunuz bacı, ben size ne alsam gösteriyorum. Hani hediye gelse bana size gösteriyorum. Bir şey alsam size gösteriyorum. Yani küçücük şeylerle ben mutlu olurum. Niye bunu böyle buramda bırakıyorsunuz bana? Gerçekten bırakıyorsunuz resmen ya. Asıl sizin tedavi olmanız lazım. Gerçekten. Ben burada kendi işimi yapıyorum. Yani çocuklarım için burada böyle e, günlük hayatımı çekiyorum. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Gerçekten bak yorumlara çok şey yapmıyorum. Hani devamlı ben diyorum ay şunu bana dedi şöyle başlık atıyor muyum? Yok. Ama böyle geliyor artık patlama noktasına geliyorum. Gerçekten. Bir empati kurun. Ve sen o, o şey özgüveni nereden buldun?
Çekil nefes.
Ne tedavi olmam lazımmış? Belli bir yaştan sonra böyle oluyormuş insan da. Ha. Sen benim yaşadığım şeyleri biliyor musun da bana böyle şeyler konuşuyorsun ha? Belki o temizlik yapınca ben o içimdeki hüznü atıyorum.
Gel. Gel gel. Ya. Senin için yap.
Nasıl mesela bir şey olunca doktor diyor hani sana iyi gelen şeyleri yap. Ben de bana bu iyi geliyor.
Ya.
Belki o hüznümü, özlemimi temizlik yaparak arındırıyorum. Beynimi öyle boşaltıyorum. Ha? Yani böyle olunca şimdi e, şeye mi deli mi olduk yani? Ha? Yani bu gerçekten bu. Ya bunu böyle yazanlar da ne bileyim benim bir yerlere gelmemi böyle e, istemeyenler, böyle zoruna gidenler. Vallahi. Ama ben doğru yoldayım, buna eminim.
Ya alırsın senin kazancın, kime ne ya?
Hı. Aynen. Ben doğru yoldayım eminim çünkü. Ben eminim. Peki önceki hayatımdan şimdiki konumum daha iyiymiş ki. Vallahi.
Allah'a hayırlı olsun, yenik düşün.
He, aynen. Ya halı aldım gördünüz bacılar. Ya ben onu bir buçuk sene önce aldım vallahi ya. Ama bir de o salondaki halı onu da e, geçen sene, geçen sene yazın başında mı? He, yazın başında almıştım daha önce hatta.
Aynen bir buçuk yıl oldu ya.
He, değil mi?
Tabii.
Bir halım var zaten, yani ben fazla halıyı ne yapacağım ki? Evim zaten bir artı bir. Ben ne yapacağım?
Aa, bacılar neyse konuyu kapatalım da bakın şu çok uzun görüyor musunuz? Uzak çekiyorum bak. Ee, şuradan annem şöyle alacak tam hani hatta şöyle yapacak bak. Şöyle hatta tam kısa yapsın. Şuradan yapsın böyle. Annem dedi Nazlı akşam dedi yaparım dedi. Gösterirsin dedi. Şu kadar içine alacak ha ama bunlar ha bu düğme değil değil mi? Kendisi. Güzel olur değil mi bacılar? Diğeri de yukarıda şey dolabın üstünde. Böyle bağlarım. Olmuyor böyle hele bunu bağlıyorum ya kayıyor düşüyor. Şurayı da sileyim de. Şöyle. Ya. Ne zor ya. Cam balkonu silmeyeceğim bacılar, silmeyeceğim. Annem dedi Nazlı bak silme dedi. Bak sağanak yağmur var dedi. Şöyle. Ama şuraları sileceğim. Şöyle bak buraları sileceğim. Böyle yapacağım. Böyle annem bakın hazırlık yaptı. Şey ya yanına makarna da yapalım dedik. Şöyle uzun makarna. Niçin? Çünkü annem dedi ki Nazlı dedi Can Muhammed dedi yemez. Çünkü onu da yemiyor bacılar. Hani bu ıslanmış ha, diğeri nerede? Ee, patates salatasında da içli köfteyi de yemiyor. Makarna yapalım dedi o zaman. Şöyle. Böyle arkadaşlar bakın. Hatta ben bugün yedim bir tanesinden. iki, dört, altı, sekiz tane var. Dün var ya ben anneme yaparken dedim anne dedim bu bize yeter mi dedim. Annem yeter de bak ne kadar da arttı. Ben diyordum yetmez bize. Buraya da şey koydu, patatesleri koydu. Bacılar telefonum şarjda, annemin telefonunu kullanıyorum. Ee, makarna da yapıyoruz ya. Kremalı istedi Samet. Annem önden beşamel sos, sos yapıyor. Şöyle bakın.
Hemen kaparsın.
Sonra şeyi ekleyeceğim değil mi kremayı? Hmm. Makasçıya. Ee, böyle niye yaptın hani tek krema yetmez değil mi hani?
Tabii az olur krema. Öyle.
Bir de şimdi üstüne de köri ekleyecek. Makarna ekleyecek, çok güzel oluyor. Köri az mı var?
Yok.
Yeter değil mi?
İyi ya çok zaten iki paket koydun mu çok ağır oluyor.
Ha.
Tabii.
Ben de bunları doğruyorum şöyle. Bakın.
Çırpıcın yok mu kızım?
Var ikinci katta Samet versene. İkinci ha, altta çekmecede. İkinci kat. Ha. Diğeri de var. Hangisini istiyor?
Onu ver onu.
O mu güzel? Diğeri de var ha, böyle ucu farklı olan var ya.
Hangisi?
O bence daha iyi.
Yok yok.
Ha bu mu? Tamam. Hı. Heh.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ee, şimdi de bisküvili pasta yapıyoruz. Çayı demleyeceğiz ama bisküvi, hayır pastayı beklemeyeceğiz. Şöyle şu borcama yapacağım. Geçen de bunu yapmıştım ya. Kare borcama daha güzel oluyor. Öyle değil mi? Ben daha çok seviyorum kare borcamı. Bu dikdörtgen de gerçi. Ama daha şey. Annem şu yastıkları şey yapıyor. İçini boşalttı. Böyleymiş baksanıza.
Yani silikon pamuk koymamışlar.
Ee, kırpıklardan koymuşlar. Şuna bak. Bak. Bu ne kız böyle rengine bak. Biraz bakın hele, o büyük değil mi anne?
Bakacağız.
Şöyle bak.
Şöyle kıvırayım diyorum şöyle.
Hı.
Şöyle dikeceğim işte.
Ben bayağı açayım da size göstereyim bakın. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok güzel olmadı mı? Tamam. Daha olmaz değil mi öyle anne?
Olmaz annem işte ha bağlandı bak.
Öyle.
Hı.
Of be, iyi oldu. Dur hele şöyle tutayım nasıl oluyor. Ha. Yani olması gereken zaten böyleydi.
Aynen.
O çok büyük. Şu evin hali de böyle. Çocuklar oynadı. Bakın tam ikisini göstereyim. Annem ikisini de yaptı. Şöyle. Güzel olmadı mı? Değil mi? Şimdi makine geç saatte bitti yapacılar. Şöyle. Bakın. Ben de hani ses olur falan diye. Bir de annem gibi uyuyor. O yüzden böyle elimde yıkadım hemen burada. Ee, yarın inşallah bunları yerleştiririm. Makinayı da yerleştiririm. Şey yani ses olur çünkü öyle değil mi hani? Bulaşık makinesini yerleştireceğim sonuçta. Böyle kalsın, ben de kendime bir süt yapacağım şimdi. Sıcak sıcak bir süt içeyim. Şunu böyle geçirdim üstüme. Şal. Da böyle polar gibi bir şey varmış evde. Bacılar şey olunca balkona çıkıyorum ya. Belim ağrıyor. Soğuk. Yaslıyorum. Böyle yapacağım. İyi oldu değil mi? Herkes uyudu. Ben de şöyle kendime süt yaptım. Bardak çok güzel değil mi yalnız? Var ya o kadar soğuk ki yağmur yağdı bacılar. Herkes uyuyor diye sessiz konuşuyorum. Ah, şey diyecektim. Ee, hatırlamaya çalışıyorum. Bir tanesini hatırlıyorum da iki şey söyleyecektim.
Diğerini unuttum. Neyse o hatırladığımı söyleyeyim. Nefes her geldiğinde diyor ki anneannem mi geldi, anneannem mi geldi diyordu. Ondan sonra işte annem günün geldiği gün annemle babam içeri girdi. Çocuk odasına. Sonra Nefes geldi ya. Dedim ki Nefes dedim sana bir sürprizim var. Ne olabilir sence dedim. Düşündü düşündü. Anneannem mi geldi? Ondan sonra yok dedim, anneannem gelmedi dedim. Sonra içeri girdi. Böyle etrafa bakıyor. Annemi görünce şaşırdı böyle. Birden sarıldı. Hep diyordu anneannem mi geldi, anneannem mi geldi, sürpriz yaptılar. Bir tane daha şey vardı, onu unuttum bacılar ya. Neydi o? Ha, bisküvili pastayı. Instagram'dan da bir takipçim Nazlı sonucu paylaş demiş. Hani ay ikinci tabağı yerken aklıma geldi, fotoğrafını çekip attım. Bak buraya atmamışım. Video çekmemişim, gördünüz mü? Unutuyorum bacılar. Şimdi hem Instagram hem şey, telefon da doluyor. Kasıyor bir de telefon. Yani bir de unutuyorum. Aynen. İşte bu sessizliği gerçekten var ya bak. Ben bana iyi gelen şeyleri yapıyorum. Mesela ben böyle oturmayı seviyorum. Bak nasıl buz gibi ha bak. Ay buz gibi buraya değiyorsun ya. Seviyorum işte böyle mesela kendimi dinliyorum. Kafamı dinliyorum yani kendim dinliyorum derken daha sonra temizlik yapmasını aşırı seviyorum. <laughs> Aşırı seviyorum bacılar. Ondan sonra böyle şeyler işte. Tabii ki dini olarak da yaptığım şeyler var. Ama dedim ya geçen böyle konuları ben çok hani gösteriş gibi olmasın. Ben sevmem öyle bacılar. Ay bu iyi ısıtıyor ama. Bacılar izniniz olursa ben burada kapatayım mı? Değil mi? Pazartesi görüşürüm. Görüşürüm. Görüşelim o zaman. Destekleriniz için teşekkürler. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.